Kasım ayında okumayı planladım. Eylül, Ekim, Kasım. Aynen doğru. Kasım ayında okumayı planladığım kitaplar ile karşınızdayım. Bu ay nefis kitaplar seçtim kendime. Gerçekten yıla böyle bomba bir bitiriş yapıyorum ya. Ben 2026'yı hedeflemiyorum. 2025'e kazık çakmayı böyle hırslandım. Durun bir dakika. İlk önce okuduğum, şu okumayı planladığım kitaplarla ilgili biraz konuşalım. Geçen aydan yarım kalan bir külliyatım var. Biliyorsunuz ki Han Kang külliyatına bir hırs yaptım. Yani bitireceğim ve zaten kitap kulübünü yapacağız. O da ayrı bir konu. Ama o kadar güzel, o kadar keyifli gidiyor ki geçen ay 3 kitabını okumuştum. Bu ayda 3 kitabını okumayı planlıyorum ve sonra külliyatı tamamlıyoruz. Dilimize çevrilen. Dün dayanamadım zaten. Beyaz kitaba bir başladım. Gerçekten beklediğimin üzerinden geçiyor. Yarısındayım. Çok iyi gidiyor. Çok güzel. Ya Han Kang'ın dili, kelimelerle oyunu, o basit cümle yapısının içinde anlatılmaz. Bunu YouTube'a uzun uzun anlatacağım. Bekleyin. Kasım ayında okumayı planladığım ilk kitap Beyaz Kitap ki başladım zaten. Bir sonraki iki Han Kang kitabım Sevgilinin Soğuk Elleri, Veda Etmiyorum. Bu iki kitabı da bu ay mutlaka okuyacağım. Kerem Işık'ın yeni kitabı çıktı. Biliyorsunuz ki Kerem Işık fanlarından biriyim. Öteki Dünya. Çok ayrı kafası olan bir kitap. O yüzden okumayı çok istiyorum. Ayrıca bunun canlı yayınını yapacağız. Bir terslik olmazsa Kerem Bey'le, Özlem'le, Selda ile hep beraber kitabı konuşacağız. Çok güzel olacak. Mutlaka almadıysanız, okumadıysanız, yani daha yeni çıktı ama almadıysanız mutlaka alın, okuyun. Büyük ihtimal bu ayın içinde güzel bir toplantı olacak. Sonraki kitabım Holden'den Sana Dünyayı Göstermek İsterdim. Geçen ay çıkmıştı. Bu ay da hemen okuma listeme ekledim. Ben yaşlandım mı nedir artık kalın kitap okuyamıyorum ya. Geldim bir sonraki kafayı takmayı planladığım yazarıma. Maggie O'Farrell. İnşallah böyle söyleniyordur. Söylenmiyorsa altta zaten büyük ihtimal linçlediniz bile. <laughs> Sıkıntı değil. Ona başlamak istiyorum. Yani geçen yıldan beri gözümde o kadar büyütüyorum ki yazarı bir türlü okuyamadım. Hamlet'iyle zaten ne kadar ünlü olduğunu biliyoruz hepimiz. Ben de artık kendisine giriş yapacağım. Ben 4 kitabını da çıkarttım kütüphanemdeki. Lakin hangisini okuyacağıma karar veremedim. Hangi kitabıyla başlamalıyım karar veremedim. O yüzden büyük ihtimal içinden bir ya da iki kitabını okurum. Bir sonraki aya da diğer iki kitabı kalır gibi geliyor. En çok okumak istediğim Hamlet kesinlikle. Şu evlilik portresini de çok merak ediyorum ya. Yani büyük ihtimal bu iki kitabını okuyabilirim. Bu ay için kendime çok fazla hedef belirlemedim. Çünkü yeni çıkanlardan bir şeyler okumayı çok seviyorum. Birden kafam karışabiliyor ya da bir kitabın içinden bir alıntı okuyorum ve gidiyorum o kitabı okuyorum. O yüzden böyle 5-6 kitap kendime hedef belirliyorum. 5-6 kitapta rastgele okumuş gibi bir şey oluyorum. O da dedim benim böyle o bir şeylere sıkışmış değil de daha özgür hissetmemi sağlıyor nedense. Bu ay okumayı planladığım kitaplar da bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Ortak okumalarımız varsa ya da daha önce aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.